Merhabalar, mutfaktaki en büyük yardımcım Emsan ile bugünün iftar menüsünde tavuklu çökertme kebabı var. Malzemelerim hazır, hemen başlayalım.
Jülyen doğradığım tavukları marine etmek için yoğurt, salça, baharatlar ve zeytinyağı ile lezzetlendiriyorum. Çizilmelere karşı dayanıklı Emsan Diagon tavamı ocağa alıp tavuğumu arkalı önlü iyice pişirmeye başlıyorum. Patatesleri de mümkün olduğunca ince olacak şekilde doğruyorum. Emsan'ın kızartma tenceresinde patateslerim yağ sıçrama derdi olmadan çok pratik bir şekilde kızardı. Gerçekten ideal boyutu ile de tüm kızartmalar için uygun bir tencere. Patateslerimi servis tabağına alıyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt, salçalı sos ve tavuklarımı ekleyip son olarak maydanoz serpiştirerek yemeğimi tamamlıyorum. İftar sofrasına da çok yakışacak bu lezzetli yemeği siz de mutlaka deneyin.
Pratikliğiyle bildiğimiz Emsan'ın kızartma tenceresinde yapmış olduğum patateslerimle birlikte tavuklu çökertmem çok nefis gözüküyor. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.